Hangisi iki ögeli bir cümledir diye sormuş bize, bakalım. Onu çok seviyordum. Seviyordum yüklem. Seven kim? Ben, gizli özne. Kimi seviyordum? Onu. Ne kadar seviyordum? Çok. Gördüğünüz gibi burada iki öge değil üç öge var. Gizli özneyi saymıyoruz. O hala yüzüme bakıyordu. Aslında bu soruda bütün ögeleri tek tek bulmanıza gerek yok. Parçaları bulsanız yeter. Mesela bakıyordu yüklem. Yüzüme bakıyordu. Hala bakıyordu. O bakıyordu. Gördüğünüz gibi dört tane parça var bunda. Üşümemek için bana daha çok sokuldu. Sokuldu yüklem. Üşümemek için sokuldu. Bana sokuldu. Daha çok sokuldu. Gördüğünüz gibi yine iki tane değil. Pansiyona koşarak döndüm. Döndüm yüklem. Pansiyona döndüm. Koşarak döndüm. Yine üç öge var. Çaresizlikten gözlerimin yaşardığını fark ettim. Fark ettim yüklem. Çaresizlikten gözlerimin yaşardığını fark ettim. Burada iki tane öge var. Fark eden kim? Ben. Gizli özne neyi fark ettim? Çaresizlikten gözlerimin yaşardığını. Bu da belirtili nesne. Çaresizlikten fark ettim olmaz değil mi? Bunu bu yüzden ayıramıyoruz. Gözlerimin fark ettim de olmaz. E, gözlerimin yaşardığını zaten ayıramayacaktım. Çaresizlikten de bunlardan ayıramıyorum. Dolayısıyla hepsini beraber almak zorundayım. Cevabımız Edirne. Soru varsa yoruma.